Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çantamı hazırlayacağım. Şimdi şöyle bir defterim var. Not defteri. Onu koyacağım. Şöyle çantamı da burada. Şuradaki gizli yerine koyuyorum. Ondan sonra şurada da yine böyle baykuşlu bir not defterim var. Onu da koyuyorum. Ondan sonra şurada şöyle peçetem var. Şöyle tatlış. Tavşan ışıktan görünmüyor ama şöyle yaklaştırınca görülüyor. Ondan sonra bir de şöyle minik cep ıslak mendilim var. Şöyle. Ondan sonra kalem kutum var. Şöyle flamingolu. Onu da kalem kutu gözüne koyup fermuarını kapatıyorum. Ondan sonra şöyle kalemim var. Bunu en son koyacağım çantama. Şöyle dosyam var. Böyle paketli. Koyuyorum. Ondan sonra fen fasikülüm var. Bunu koyuyorum. Ondan sonra fen defterim var. Bunu koyacağım. Fen defteri diğer gözeydi. Ondan sonra Türkçe defteri var. Etiketine ismimi yazmadım. Gerek yok çünkü anlıyorum şekillerinden. Şunu da koydum. Ondan sonra matematik defterimi koyuyorum. Bir dakika. Tabire kaydı. Ha, bu arada Fenerbahçeliyim. Anlamışsınızdır etiketlerden. Matematik fasikülümü koyuyorum. Ondan sonra Türkçe fasikülümü koyuyorum. Ondan sonra çalışma yapraklarımı koyuyorum. 4. sınıf. Bu da hazır. Ondan sonra son olarak şunu koyuyorum. Şöyle beslenme kabım var. Bunu da yarın beslenmemi koyup çantama koyacağım. Bu da burada kalsın. Şunu da koyuyorum. İçinde keçeli kalemlerim var. Şöyle kapağı da patili. Şöyle. Şöyle patili kapakları var. Şöyle ikili. İstediğin zaman böyle çevirip takabiliyorsun ama ben böylesini daha çok seviyorum. Şöyle. Bundan bir sürü renk var. Bir dakika, bunun kapağı çıkmış. Şöyle. Bunların böyleleri de var. Böyle 4 renk satılıyor dörtlü. Ondan sonra bir de şöyle pembeli bir tane şekilli kalemim var. İçinde de. Bunu da koyuyorum içine. Şu gözü açayım.
Evet, çantam hazır. Bir de arkadaşlar ben böyle bir şey yaptım. Şöyle tuvalet kağıdının içinde karton oluyor ya. Onunla bunu koydum. Ondan sonra gözler ekledim, böyle boyadım. Saçını da kurdaleden yaptım. Nasıl olmuş yorumlara yazın. Çantamızı hazırladık. Şöyle çantamı hazırladım. Gözlerini kapatıyorum. Bir de mince ıslak mendilimin üstündeki panda şeklini çok seviyorum. Bir de peçetemdeki tavşan şeklini çok seviyorum. Onlar çok tatlış çünkü. Şimdi size suluğumu göstereceğim. Arkadaşlar şöyle de bir suluğum var. Bunu da koyacağım yani doldurup. Yarın perşembe olduğuna göre ben de çantamı hazırladım. Evet arkadaşlar, yarın okula gidenler için iyi dersler. Görüşürüz.